Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün Efe'nin kanalında bir duyuru yapacağız.
Evet. Ee, arkadaşlar biliyorsunuz ki ben dört abone oldum.
Çıkalım mı artık?
dört. Çıkalım, çok saçma.
Yoruldum. Ve bu benim ilk sesim videom.
Burada. Aa.
Evet, şimdi ilk önce neyden başlayacaksın duyuru için?
Ee, şimdi ilk önce ben bir çekiliş yapacağım.
Evet arkadaşlar.
Ee, onun için iki kişilik zombi aksolot.
Kaç kişilik bu çekiliş? Ve
Ay aksolot. E,
tam aksolot bir tane.
bir tane de köpek B L sıfır sekiz.
Öbürü daha belli değil.
Ama onu veririm.
Bakın bir tanesi aksolot, gayet çok güzel. Ama ikincisi belli değil arkadaşlar daha.
Bakayım ben şöyle mağazadan. Aa bak şu da olabilir arkadaşlar. Bundan dört olabilir.
Evet arkadaşlar, siz yeter ki abone olun.
Bir tane kurbağa olabilir. Bakın çok tatlı bir kurbağa.
Evet.
Bir de hamster.
Tabii siz hangisini isterseniz.
Rakun da var burada.
Ve bunu kaç abonede çekiliş yapacaksın?
<clears throat> yedi abone.
Hı hı. Çok az arkadaşlar ya. Birkaç kişi daha abone olursa çekiliş.
Hadi. üç kişi daha abone olsun. Çekilişimiz başlasın.
Ne zaman açıklanacak sonuçları?
on abone de.
sekizde değil mi?
Bilmiyorum. Ya sekiz ya da on.
Bir kişi daha abone olunca açıklanacak.
Aynen. Bu iki kişilik, sadece iki kişilik. Ve o
Şimdi çekilişi yapıyoruz. Sonra da yedi, yedi abonede çekilişi yapıyoruz. sekiz abonede kim kazandığını açıklayacağız.
hani ee, çekilişe katılmanın şartlarını söylüyorum. Çekilişe katılmanın şartlarını söyleyeyim. İlk önce kanalıma abone olmak.
Evet.
Sonra videoya bakmak.
Videomuza like atmak.
Ondan sonra videoya vi,
Aa, kuaför orada.
Yorumlarına
Sizi gördüm.
yorumlara at
katılıyorum ve at numara.
Gördüm sizi.
kodunuzu yazmak. Bu kadar. Şimdi e,
Şimdi peki öbür bilgimizi verelim, öbür duyurumuzu, ama farklı yerlere gidelim.
Ne yapıyorsunuz siz burada?
Bu da bu arada benim kardeşim.
kardeş anladım. Ok.
Abi bu arada geldim.
Görüyorum ben seni. Arkadaşlar ablam gitti. Eğer beş abone olursak ablamın hesabına gizlice gireceğim. Ve her şeyi yapacağım böyle. Neyse. E, devam edelim. Şimdi e, ikinci katılmam neydi ya? İkinci neydi ya?
Efe geldim ben.
Arkadaş. Tamam hadi.
Başlat hadi.
Ben de geldim.
İkinci, e, ikinci şeyimiz neydi lan onun?
Evet geldim.
Ben de geldim.
Evet, ikincisi de Efe yüzünü ne zaman gösterecek?
Bilmiyorum.
Yüzünü sanırım yüz abonede göstereceksin.
elli.
Çok olmasın öyle.
Ama bence heyecanlanıyorlar takipçileri. Ve bir dahaki çekiliş ne zaman olacak? Kaç abonede?
Beni görmüyorsunuz mu siz?
E, o da o da otuz abonede falan olsun.
Öbür duyurumuz. Aboneliklerinde ne yapıyorsun? Edit çekiyorsun.
Aynen. Edit çekmeye çalışıyorum.
Kaç kişiyiz?
Bu arada arkadaşlar lütfen yorumlarına güzel şeyler yazın. Kötü şeyler yazmayın. Çünkü mesela bugün Efe'nin ilk yaptığı editinde mesela hep Efe CapCut'tan yapıyordu editleri. Ben kayıt alıyordum. O da CapCut'tan yapıyordu.
Nasıl yaptınız siz bunu?
Ama bugün Efe ilk defa şey yaptı. Kendi kendine edit yaptı ve e, bir kişi Gamze miydi?
Kişi mi sığıyor?
Öyle, G ile başlayan bir kişi
Üç kişi mi?
Gam
kötü bir yorum yazmış.
çok kötü hem de.
Abi.
E, ve yani biz onu tabii ki de kıracak şeyler söylemedik.
Abi.
Kötü şey örnekler şey yapmadık ama dedik ki yani biraz daha kibar olabilirsin falan dedik. Lütfen arkadaşlar Efe daha kanalına daha yeni başladı ve ilk videosuydu. İlk kendi yaptığı videosuydu. Bu yüzden güzel yorumlar yapalım lütfen.
Aynen güzel. Güzel güzel. Güzel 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 güzel.
Evet.
Şimdi ee, ben bugün şimdi iki video atacağım.
Ne zaman gelirler bunlar?
İlki bu olacak. Öbürü de ee,
Evet, öbür duyurumuzu yapalım istersen Efe.
öbür duyuru ne?
Yeni güncelleme ne zaman gelecek?
Bilmiyorum.
Yeni güncelleme arkadaşlar ben biliyorum. Yeni güncelleme ayın yirmi biri ve dört sularında gelecek.
Çok güzel.
Evet ve bu bilgiyi de kendimiz almış bulunmaktayız.
Onu, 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 onu.
Arkadaşlar ayın yirmi, yirmi bir Kasım e, ayın kaçına denk geliyor bilmiyorum ama e, dört gibi gelecek. dört gibi gelecek.
Aynen, aynen.
Bu da bir şekilde bir duyuru olsun. Ve arkadaşlar lütfen ki Efe'nin kanalına abone olun ve like atın ki sizle de edit yapabilsin. <laughs> Birlikte edit yapıyorlar.
Abla benim uçan aracım var bak.
Çok güzel değil mi arkadaşlar? Siz de video çıkıyorsunuz sonuçta.
Abla.
Aynen.
Bak benim uçan aracım var.
Bu arada arkadaşlar buradan bir tane arkadaşıma selam göndermek istiyorum. O da Luna X'de.
Bende var mı bakayım?
Evet şöyle arkadaşların adını da oku istersen.
Metehan var. Kardeşim var, ablam var, Hera var.
As.
Asya var. Kimin oyunlar var. Bel var, Azra var. O ne ya? Melek var, Nurella var. Bu Nurella gerçek herhalde. Mia var. Luna var.
Luna. Evet buradan selam olsun.
Emin var. Venüs var. Leys. Leys bana doğaycı karşılığı e, neydi onun adı ya? Galaksi tilki mi falan veriyordu. E, Meryem var.
Meryem.
Meryem'i hiç bilmiyorum ne zaman ekledim.
Felix var.
Velix var.
Maya var.
Maya var. Nurgül.
Nurgül de bizim akrabamız arkadaşlar.
İki tane ama hiç oynamıyor.
Evet o da bizim akrabamız bu arada.
Evet. Arkadaş isteğim yok.
Bu arada evet arkadaş ama arkadaşlar bakın biz size e, bir tane shorts gönderdik. Efe'ye arkadaşlık atsın kabul edeceğiz diye. Hiç arkadaşlık atmamışsınız.
Aa, kırk dokuz kişi like atmış bana.
Arkadaşlar arkadaşlık atın ki takipçilerin arkadaşlığını kabul etsin Efe'de.
Hı hı. Ankara rüzgarına.
Bu arada arkadaşlar e, bana da ve arkadaşlar eğer bana da arkadaşlık atmak isterseniz Efe şöyle göstersin.
Ya. Arkadaşlar bu arada, bu arada neden durdurduğumu şey yaparsınız, o yüzden reklam gir.
Eloş Mete T V. Reklam girdi. Şöyle Eloş Mete T V yüz yirmi iki arkadaşlar.
Profiline bakalım.
Profilimden göstereyim hemen. Şöyle bakabilirsiniz. Arkadaşlar bu arada bu kız hesabı çalmış. Bir şey diyemiyorum şu anda.
Hangi kız? Of ne kadar kötü. Aa, sen bu saçı nereden aldın? Çok tatlı.
Kiraladım Efe.
Aa, bu niye ya? Maria X'te.
Evet, Maria P K X'de Özgüç T V'nin üyesi olan, bilmiyor musun?
Hmm. Yok. Burada ben sürüyorum bunu.
<laughs> Bak. Neyse. Arkadaşlar bu şekildeydi.
Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.
Kesinlikle.
Kesinlikle like atın ama lütfen.
Lütfen arkadaşlar.
Lütfen lütfen.